Kendime arkadaşlar buldum, oyun arkadaşları burada. Şöyle uzay gemisini andıran bir görüntüsü var. Bir lale. Bizden çaldıkları lale. Evet, buraya giremem dedi. Siteymiş burası. Kovdu beni nazikçe. Ekmek vesaire yapılıyor. Şu an oradan kokusu buraya geliyor hatta. Evet, şimdi special sosu dolduruyor. Tünaydın, Avrupa'nın en şahane, en tatlı kasabalarından biri olan Maastricht'teyiz. Şimdi otelden çıktım. Şu gördüğünüz benim odam. Burası da şehir merkezi. Avrupa'da en sevdiğim ilk 5-6 yerden birisi herhalde Maastricht'tir. O kadar güzel bir yer ki kendinizi yeni bir gezegene gelmiş gibi hissediyorsunuz. Burada yaklaşık olarak 36 saatlik bir zamanım var. Çok güzel yerler gezeceğim. Çok güzel yemekler yiyeceğim. Biraz sağlıksız yemekler yiyeceğim. Hadi başlayalım. Kahvaltılık bir şeyler aldım süpermarketten. Gösterip fiyatlarını söyleyeceğim birazdan. Şu sessizliğe bakar mısınız? Şu an şehrin tam merkezindeyiz. Dünyadaki gezdiğim ülkeler arasında en çok bisiklet gördüğüm ülke büyük bir farkla Hollanda. Nehir boyunca her yerde banklar var. Karşı tarafta aynı şekilde. Süpermarketten neler aldım? Böğürtlen aldım. Yoğurt aldım. Şöyle proteinli süt aldım. Bir tane de muz aldım. Şuranın tamamı 6,5 euro tuttu. Evet, ilk durağımız olan Bonnefanten Müzesi'ne geldim. İlgimizi çeken şey burada. Şöyle göstereyim, Bonnefanten Müzesi. 1884 yılında kurulmuş Güzel Sanatlar Müzesi. Şöyle uzay gemisini andıran bir görüntüsü var. 1984'te kurulmuş bir müze. Evet, bu arada her yer bisikletli insan dolu, görüyorsunuz. Miami'de de çok fazla bisiklet kullanan vardı ama tabii ki burayla kıyaslanamaz. <laughs> Evet, şimdi köprünün karşısına geçtim. Bir şey fark ettim, parkın içinden yürüyordum. Şöyle daireler çizmişler. Bakın görüyorsunuz, orada insanlar oturuyorlar. Parkları kapatmak yerine bütün parka büyük daireler çizmişler. Sosyal mesafe açısından insanlar dairelerin içinde oturuyorlar. Başka ülkede şu ana kadar görmemiştim. Çok güzel bir düşünce. Şöyle güzel bir park yapmışlar buraya. Ya GoPro'dan bile belli oluyordur ne kadar huzurlu bir ortam oldu. Evet, abinin keyfine bayıldım. Tıslıyorlar bunlar bana ya. Gördüğünüz küçük tatlı parkın hemen yanında, ki park şurada görüyorsunuz, eski Maastricht Kalesi'nin kapıları var. Bu kapının adı Helpoort, yani cehennemin kapısı. Eski halini bilmem ama şu anda inanılmaz huzur veriyor burada yürümek. Helpoort'un önüne geldim şimdi. 13. yüzyıldan kalma bir yapı. Böyle bir göstereyim size. İçerisi Maastricht şehir merkezine gidiyor. Helpoort yani cehennem kapısı demek. Ama cehenneme değil, gayet huzura açılıyor. Sessizliğe bakar mısınız? Yani duyabildiğiniz tek ses kuşların sesi. Kasaba hakkında birazcık bilgi vereyim. Aslında bir üniversite şehri Maastricht. Dünyanın her yerinden öğrenciler var burada. Türk öğrenciler de gördüm. Etraf tamamen genç insanla dolu. Bayağı enerjik, bayağı güzel bir havası var. Orta çağdan kalma çok fazla bina var. Hepsini korumuşlar. Ve aynı zamanda Maastricht Hollanda'nın Belçika sınırında. Buradan nehri takip ederseniz sınırı geçip Liège'e ulaşırsınız. Yani buradan yürüyebilirsiniz aslında Belçika'ya, Liège'e. Burası 13. yüzyıldan kalma bir köprü. Şehirdeki en eski köprü. Köprünün üzerine çıktım şimdi.
Muazzam bir manzara bizi karşılıyor. Güneşli havalarda şu ileride gördüğünüz basamaklarda öğrenciler genellikle oturuyor. Müzik çalıyorlar, bir şeyler içiyorlar. Evet, şu binaların tatlılığına bakar mısınız? Köprüden şimdi meydana doğru yürüyorum. Yani yine açmışlar dükkan, yine açmışlar restoranlar ama tarihi yapısını bozmamışlar hiçbir yerin. Şimdi ilk duraklardan birisi olan dondurmacıya geldim. Şöyle bir dondurmacı var burada, Pinky diye. Az önce yürüdüğüm köprünün sonunda buradan meydana gidiyorsunuz. Tam bu köşede. Bunlardan birkaç tane var aslında. Şöyle bir kap 2 euro tutuyor sadece. Ama aklınızda olsun. Sadece cash alıyorlar. O yüzden otele gittim. Paramı aldım. Ondan sonra geldim buraya. Miami'deki dondurmacıdan bir tık daha güzel diyebilirim hatta size. Ama tabii ki Chicago videosunu izlediyseniz şu ana kadar oradaki dondurmayı sadece Roma'daki dondurma geçebiliyor. Bu arada çok fazla dondurma yiyorum, farkındayım. Lütfen eleştirmeyin. Burası ana alışveriş sokağı diyebilirim. Hükümet binasının önüne geldik şimdi. Kasabada iki tane önemli meydan var. Bir tanesi burada, hükümet binasının önünde. Bir sürü kafeler var. Oturabileceğiniz insanlar oturuyorlar, görüyorsunuz. Spagettici var. Biliyorsunuz Belçika'da ve Hollanda'da patates kızartmasını çok farklı yapıyorlar. Tadı inanılmaz güzel oluyor. Hayvan yağından yapıyorlarmış kızartmasını. Şu Rates vardı orada, çok güzel. Önünde sıra oluyordu. Şu an kapanmış, koronadan dolayı mı saatten dolayı mı bilmiyorum. Evet, meydanın etrafında böyle küçük küçük dükkanlar da var aynı zamanda. Hediyelik eşya almak istiyorsanız standart ayakkabılar mesela 21 Euro'dan başlıyor. Şapkaları var Hollandalıların. Lale. Bizden çaldıkları lale. Tabi tahtadan galiba bunlar. Vrijthof meydanına geldim şimdi. Gökkuşağı rengine boyamışlar. Pride ayı dolayısıyla sanırım boyamışlar. Burada bir sürü kafeler var. Sokak boyunca İnsanlar oturuyorlar. Bu tarafta, bu tarafta, iki taraflı olarak. Evet, Vrijthof meydanındaki en önemli yapılardan bir tanesi Saint Servatius Katedrali. Şu şekilde etrafını gezeceğim önce. Daha sonra şuradaki kafelerden birinde oturmayı planlıyorum. Kasabadaki en önemli yapı diyebilirim. Hatta en ünlü, en bilindik yapı buydu. Evet, bir sürü bisiklet var. Kimisi kitlemiş, kimisi kitlememiş. Hatta çoğu insan kitlememiş bisikletini. Burada insanlar geçmişler, kafelere oturuyorlar, birbirlerini izliyorlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Hello. Gayet keyifli, çok güzel bir ortam var. Kasabadaki bir başka önemli yapıtın olduğu yere geldik şimdi. 11. yüzyıldan kalma Basilica of Our Lady. Hemen önünde kafeler var. Hello. Evet, şöyle bir giriş var. Şurada bir tane pizzacı var. Evet, o gösterdiğim küçük tatlı sokaktaki İtalyan restoranına oturdum. Şimdi arkamda görüyorsunuz restoranı. Önümdeki meydanda göstermiştim daha önce. Şöyle şu tabela olmasa çok güzel masaya oturdum aslında. Menüyü göstereceğim size. 37 euroya da makarna var. 15 euroya da makarna var. Ortalaması 20 euro civarında makarnaların. Genellikle pizzaların fiyatları 15 euro civarı, 16 euro civarı. Quattro Formaggio söyledim. 16 euro benim favori pizzam. Yani bir pizza bir kadeh de şarap aldığınız zaman 200-210 lira falan civarına geliyor şu anki kurla. Evet, siparişlerim geldi şimdi. İnanılmaz <laughs> güzel kokuyor. Açlığım geçmişti, şimdi tekrar acıktım. Böyle göstereyim. En sevdiğim pizza Quattro Formaggio. Peynirler akıyor her yerinden. İnanılmaz ince. Sahibi de, çalışanlar da, usta da hepsi İtalyan ve gerçekten şahane yapmışlar.
Şimdi öylesine bir caddeden yürüyordum. Sokağa girdim. Şu an nerede olduğum konusunda hiçbir fikrim yok. <laughs> Şöyle bir yer gördüm ve böyle bir cennete çıkıyor. Sessizliğe dikkat. Burada yaşıyorlar. Bildiğiniz evleri burada. Arabalarını buraya park ediyorlar. Bisikletlerini buraya park ediyorlar. Ah, okay, I didn't know. Sorry. Alright. Evet, buraya giremem dedi. Siteymiş burası. Kovdu beni nazikçe. <laughs> What are you doing here dedi. Buraya giremezsin dedi. <laughs> İyi dedim ben de, tamam çıkıyorum. Size daha önce gösterdiğim o özellikle gençlerin oturduğu ve sosyalleştiği merdivenlerin orayı göstermiştim. Şimdi gün batımında kalabalıklaşmış. Güneş yavaş yavaş batıyor. Bayağı kalabalık burası. Görüyorsunuz. İleride bayağı müzik falan açmışlar. Burada güneşi batıracağım. Yaklaşık bir 15-20 dakikaya batar büyük ihtimalle. Herkese günaydın. Alnım soyulmaya başladı. <laughs> Bu hale geldim sabah sabah spordan sonra oldu her şey. İnsanlar bisikletleriyle köprüye rahat çıkıp inebilsinler diye şunlardan yapmışlar. Tekeri buraya koyuyorsunuz. Şuranın tamamı 9 euro tuttu. Kendime bir tane böyle proteinli yoğurt aldım. Hindistan cevizi parçaları en sevdiğim şey. Sushi aldım. Şöyle kaç tane var? 12 tane var. Proteinli süt aldım. Şöyle bir manzaram var. Hop, ördekler geldi. <laughs> Evet, yolda gezerken tamamen tahtadan yapılmış bir tane bisiklete denk geldim. Şimdi Bishops Mill'e geldim. Maastricht'te halen kullanımda olan bir tane değirmen. 14. yüzyıldan kalma, hemen yanında da fırını var. Ekmek vesaire yapılıyor. Şu an oradan kokusu buraya geliyor hatta. Maastricht'te keşfedilmesi gereken önemli noktalardan bir tanesi daha. Bu şekilde içini görebiliyorsunuz girip. Şu şekilde içi. Suyun döndürdüğü paneller. Dün pizza yediğim yerin hemen köşesinde böyle bir yer görmüştüm. Bugün buraya geldim patates almak için. O patatesi alacağım dedim zaten. Burada bir sürü soslar var bu arada. Şurada gözükmüyordur GoPro'dan ama mayonezden başlıyor, ketçap vesaire. Special soslumuz var dedi. Curry, mayonez ve ketçap birleşiminden oluşuyor dedi. Ben bunu dolduracağım. 3,5 euroymuş. Patatesleri birer kere pişiriyorlar. Daha sonra buraya hazırlayıp koyuyorlar. İkinci kere kızartmayı yapıyorlar sen sipariş verdiğin zaman. Hayvan yağında. You fry these in animal fat, right?
Yes.
Ah, okay, that's why they are so delicious. Hayvan yağı kullanıyorlar içinde. O yüzden tadı bu kadar güzel oluyor. Şimdi ikinci kez kızarttı. Ondan sonra bana verecek. Şimdi special sosu dolduruyor. Soğan attı, köri attı, ketçap attı. Toplam 5 euro vereceğim ben şimdi. Patatesimi aldım. Köprü kenarına geldim şimdi. <laughs> Kendime arkadaşlar buldum, oyun arkadaşları burada. Bu kadar patates zaten bana çok gelirdi. Paylaşacak arkadaşlar buldum neyse ki kendime. <laughs> Değil mi? Çok tatlılar ya. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki destinasyonda görüşürüz. Hoşçakalın.
Şimdi yanlış gidiyorum. Köprüden geçmişim. Evet şimdi köprünün... Hop, bu ne lan? Ha, git böcek. <laughs> Evet şimdi köprünün karşısına geçtim. Araba geçecek vakti buldum ya. Şu huzurlu yerde bir tane araba geçiyor zaten. O da beni buldu. Böyle kocaman bir hediyelik dükkan eşya. Hediyelik eşya dükkanı var. Basikalısı, bazika, bazikila, bazikila mı? 14. yüzyıldan <laughs> 10.